Merhaba, bayraklara ne kadar hakimsin? Bu videoda otuz farklı bayrakla karşı karşıyayız. Her biri için sadece beş saniyen olacak. Sonunda kaç tanesini doğru bildiğini yorumlara yazmayı unutma. Hazırsan başlayalım. Hadi bakalım, bunu bilecek misin? Japonya, güneşin doğduğu ülke. Hadi, bu kolay gibi. Bakalım tanıyacak mısın? Brezilya, futbolun kalbi. Neymar desek yeter mi? Hazır mısın? Bu bayrağı daha önce gördün. Kanada, akçaağaç yaprağı ve bol bol kar. Bu biraz kafa karıştırabilir. Dikkatli bak. Hindistan, baharatlarıyla meşhur. Tanıdık geliyor mu? Bu bayrağı kesin bir yerden biliyorsun. Fransa, Eyfel Kulesi ve leziz kruvasanlar. Bu sefer biraz zor olabilir. Hazır mısın? Meksika, taco, burrito ve bol baharat. Biraz dikkat gerektiriyor. Hadi bakalım. Güney Kore, K-pop ve teknolojinin adresi. Kolay soruların sonu geliyor. Bu hangi ülke? Almanya, arabaları ve disiplinleriyle ünlü. Bunu bilirsen kendinle gurur duy. İtalya, pizza, makarna, Roma tarihi. Hazır mısın? Bu da bayağı ünlü. Avustralya, kangurular ve koalalarıyla bilinir. Hazır mısın? Bu bayrak sana biraz tanıdık gelebilir. İspanya, boğa güreşleri, flamenco ve sangria. Bunu bileceğine eminim. Hadi göster kendini. İngiltere, çay saatine hoş geldin. Londra seni bekliyor. Bak bu biraz karıştırılıyor. Dikkat et. Çin, pandaların, dumplinglerin ve Çin Seddi'nin memleketi. Bakalım bunu bilebilecek misin? İsviçre, saatleri, çikolatası ve dağlarıyla ünlü. Hadi bakalım, bu defa gözlerin seni yanıltmasın. Rusya, vodka, kar ve koca koca şapkalar. Hazır mısın? Yunanistan, mitoloji, deniz ve mavi beyaz uyumu. Bunu tahmin etmek kolay gibi. Arjantin, Messi'nin ülkesi, güneş bile bayrakta gülümsüyor. Bu biraz kafa karıştırabilir.
Norveç, kuzey ışıkları ve soğuk güzellikler. Haydi bakalım, gözlerin keskin mi? Mısır, piramitle gelmiş geçmiş en havalı geçmiş. Görür görmez tanıyacak mısın dersin. İsveç, Ikea ve köfte sevenlerin ülkesi. Hazır mısın? Bu ülke çok sessiz. Finlandiya. Saunaları ve sessizliğiyle ünlü. Hadi bakalım, bu ülke sana sıcak mı geliyor? Fas, çöl, deve ve rengarenk çarşılar. Bunu tahmin edebilirsen gerçekten iyisin. Portekiz. Cristiano Ronaldo'nun memleketi. Bu bayrak biraz bayrak sanatına benziyor. Güney Afrika. Bravo. Bayrak uzmanı mısın nesin? Kaç tanesini doğru bildin? Yorumlara yazmayı unutma. Kanalımıza abone ol. Yeni quiz videolarından ilk sen haberdar ol.